Sevgili Arda bizlerle birlikte, kaptan müsaade eder misin? Nasıl yapalım?
Tabii tabii, buyur, buyur, buyur.
Peki. Sevgili Arda, büyükten mi başlayalım?
Geleceğin on numarasıyla ver sen başla sen.
Peki büyük.
Geleceğin on numarasıyla başla.
<laughs> İki on numara var yanımızda. İki kıymetli klas bir on numara var. Teşekkürler sevgili kaptan. Arda, biz bazen şöyle deriz. Nasıl anlatmalı bu golü diye. Şöyle bir kaleciyle göz göze geldin mi? Tebrik ediyoruz. O anı öncelikle bir anlatmanı istiyoruz senin ağzından. Tüm Türkiye seni dinliyor.
Teşekkür ederim. Öncelikle çok mutluyum galibiyet aldığımız için ve milli takım formasıyla ilk golümü attığım için çok mutluyum. O an top sol ayağımda durdu. Ben de kaleye baktım. Sonra vurdum. Allah'a şükür güzel oldu. Kazandığımız için çok mutluyuz.
Kaleciyi biraz gördün mü şöyle önde mi?
Biraz gördüm böyle hafif geliyordu. Sonra vurdum. Allah'a şükür güzel oldu.
Güzel oldu. Bugün o sol ayağını güzel kullanmakla birlikte sahada böyle bir Hagi'nin, Alex'in, Sergen Yalçın'ın ruhu da gelmiş gibi oldu ama bizim bir Arda'mız var. Sergen de büyük bir efsanemiz. Onları bir 10 gün oluyor galiba değil mi sevgili Alex'le de buluştun?
Evet, o da tesislere ziyarete gelmişti. Dediğiniz gibi çok büyük oyuncular. İnşallah ben de onlar gibi böyle goller atmaya devam ederim. Hakan abi de çok iyi vuruyor. İnşallah.
Onu da takip ettim diyorsun.
Evet.
Kaptanı da takip ettim diyorsun. Daha uzak köşeye diyor. Tarık Üstün vuramaz mıydı? Daha ne kadar uzak köşe Arda?
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Çok güzel gol oldu yani. Diyecek çok bir şey yok.
Güzel oldu. Yok.
O an güzel oldu Allah'a şükür.
Ne kadar güzel.
İnşallah devamı da gelir.
Sevgili Arda'ya da Nihat Kahveci, bir gol bu kadar güzel olur ama Arda çok kötü anlattı golünü dedi. Heyecansız, sakin. Arda hep sakin zaten.
Yani gerçekten anlatabileceğim bir şey değil. O an yaşadım yani. Nasıl oldu? Enteresan hisler şu an yani.
Günlerce konuşulacak ama bu.
İnşallah devamı gelir.
Devamı gelir.
<laughs>
Sevgili Arda, son soru. Geleceğin de önemli tabii. Herkes yazıyor, çiziyor, konuşuyor. Önemli bir yaz seni bekliyor.
Öncelikle her şeyin hayırlısı olmasını istiyorum herkes için. Ama şimdi galibiyet ve golümden başka bir şeyi düşünmüyorum.
Düşünüyorum. Peki. Son olarak ekleyecekleriniz kaptanla birlikte, kaptanınla birlikte var mı?
Hakan abi de buradayken ona çok teşekkür ederim. Takım içinde inanılmaz bir kaptanlık yapıyor. Belki dışarıya gözükmeyen şeyler de yapıyor. Tüm abilerime de ayağına sağlık. Çok iyi mücadele ettik bugün. İnşallah Almanya'daki Euro'ya gitmek istiyoruz.
İnşallah. Arda'cığım, tebrik ediyorum TRT ailesi olarak sana. Klas golün için. İyi ki varsın. İyi ki yeni yıldızımızsın. Hep bizimle ol.